Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm değerli izleyiciler. İlim ve zenginlik hikayesiyle karşınızdayım. Vaktiyle Mısır'da iki kardeş vardı. Birisi ilim öğrendi, birisi de esnaf oldu. İlim öğrenen asrının en büyük alimi oldu. Diğer kardeşi de Mısır'ın en zengin kişisi oldu. Zengin olan kardeş, fakir olan kardeşine hakaret gözüyle bakar, daima onu küçümserdi. Ben zengin oldum, büyük saltanata kavuştum, sen ise fakir ve yoksul oldun diyerek onu küçümserdi. Alim olan kardeşi onun sözlerine hiç değer vermez ve aldırmazdı. Zengin olan kardeşine şöyle derdi: Ey kendini bilmez kardeşim, düşünmeden ileri geri konuşup durma. Ben Allah'a ne kadar şükretsem azdır. Çünkü beni peygamberlerine varis kıldı. Yani bana ilim servetini verdi. Benim nazarımda ilimden büyük, ilimden faziletli bir değer yoktur. Sen ise Firavun'un, Haman'ın ve Karun'un mirasına kondun. Sen ömrünü mal toplamakla geçirdin. Malın başında çobanlık yapayım, onu koruyayım diye ömür sermayen gitti. Sen öldüğün zaman bir eski çorap dahi götüremeyeceksin. Öyle ise malı el için topladın. Sana hesabından ve azabından başka bir şey kalmayacaktır. Ben ise ayak altında çiğnenen bir karınca gibi mütevaziyim. Sen de iğnenle herkesi sokan, inciten kızıl arı gibisin. Bana insanları incitecek bir kuvvet vermediği için Allah'a Celle Celaluhu ne kadar şükretsem azdır demiştir. Evet, bu hikayeden şöyle bir dersler çıkarabiliriz. İlim sahibi saygı görürken, ilimden nasibi olmayan da hakaret görmekten kurtulamaz. İlim sahibiyle ahirete kadar gider, zenginlik ise dünyada kalır. Evet, başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.